Oğlum ne demek hatırlamıyorum ya? Hı? Bana bak. Bana bak, benimle sakın oyun oynama ha. Tamam mı? Oğlum nerede çekildi bu fotoğraf? Hı?
Hatırlamıyorum.
Bak son kez soruyorum. Meltem'in hanginizle ilişkisi vardı?
Bilmiyorum.
Kim bu adam? Hı? Tanıyor musun? Adı ne?
Ben hayata reset attım komiser.
Oğlum bak çıldırtma beni. Oğlum cevap versene. Cevap versene lan hadi.
Eskiyi unutmak için o kadar çok şey kullandım ki. Her şeyi unuttum. Bunları da unuttum. Her şeyi unuttum. Bu illet beni bitirdi. Her şeyimi kaybettim. Ailemi. Geçmişimi. İşimi. Sağlığım. Her şeyimi kaybettim abi. Geçmişimi. Sormayın artık bir şey. Geçmişimi. Bak geçmişinizi. Geçmişinizi. Tamam. Sormayın artık bir şey. Sormayın artık. Ne olur. Bir şey bilmiyorum. Hatırlamıyorum. Sorma. Sormayın.
Ah. Netice belli oldu mu acaba?
Ne lan bu? Ameliyathane mi burası?
Hayır yani İsfendiyar Bey ne diyor o anlamda.
Baldızını yollasın, bala gerek yok diyor.
Oğlum senin o ağzını var ya ballan yapıştırır.
Ah İsfendiyar Bey.
İsfendiyar abicim, bir balımızın tadına baksan biz de ekmeğimizin peşindeyiz.
İsfendiyar Bey, sırf Türkiye'ye sizin için geldik.
Ya bir ye.
İsfendiyar Bey!
Ver bakayım o kavanozu bana. Bunu siz mi yaptınız?
Tamamen kendi üretimimiz. Ve gerçeğinden ayıran yok. Ve çok ucuz fiyata veriyoruz.
Niye bana getirdiniz bunu?
Şöyle, biz üretimde iyiyiz fakat Türkiye satış ağımız sınırlı. Düşündük ki biz size satıp siz piyasaya sürseniz ha, hepimiz mutlu oluruz. Piyasa devi olmak kolay değil.
2 gün içinde 500 kilo bala ihtiyacım olacak.
500. 500. 1, 2, 3, 4, 5, 500.
Hay hay.
Ya adam gerçekten bildiğiniz parmağımı yedi. Hadi bu iş için feda olsun, parmağım feda olsun da biz 500 kilo balı nasıl yetiştireceğiz?
Vallahi 2 gün mühlet verdi. Başka çaremiz yok.
Ya basıp geçeceğiz balı ya. Öyle zaten 500 kilo falan yapmayacağız yani.
Basıp geçeceğiz de nasıl dolduracağız o kadar şeyi?
Bala benzeyen bir şey söyleyin.
Abi, entarisi ala benziyor, şeftalisi bala benziyor. <laughs> Şeftaliye ne dersin?
Allah Allah. Şşş, ciddi bir şey konuşuluyor. Tutkal!
Tutkal pahalıya gelir.
Ağda. Cart abi.
Şeker limon.
Helal be. Neticede bıyık hepimizin problemi. Aa!
Ferdi, Bahadır siz inmeyin. Doğru dediğim yere.
Nereye abi?
Oğlum bal kavanozlarını ayarlayın dedim ya size.
Bahadır böyle abi işte. Bunu push ettikçe low profile bağlıyor.
Abi ben niye gitmiyorum? Ben de gideyim.
Sen gelme ulan ayı.
Abi ben de gideyim o zaman. Ceyhun'la buluşacağım ya.
İyi git. Ama geç kalma. Bak anası durumu kurcalıyor, haberin olsun.
Hı hı.
Haydi biz kaçtık abicim.
Kando abi, ben de pavyona gideceğim abi.
Abi herkes istediği yere gitsin ya. Herkes kafasına göre takılsın ya. Bir dakika müsaade eder misin? Hadi görüşürüz. Allah'a emanet olun. Devam et.
Siz de taksiyle gidin. Hadi.
Binelim abi. Gel hadi. Taksi.
Hadi Karlos. Biz de gidelim babacığım.
Nereye gideceğiz abi?
Önce duş, sonra piz.
Harbi mi diyorsun? <laughs> Ulan pis işleri de bunlar halletsin. Oh be Kandemir.
Aman! Bir yere kadar.
Babacığım.
Haydi Cemile, haydi. Haydi aşkım, o biber yediğin günü düşün. Aynı öyle. Haydi bak süre bitiyor. Haydi, haydi.
Ne yapıyorlar bunlar?
<laughs>
Hayat abi, ne yaptırıyorsunuz?
Ne yaptıralım be Carlos'cum? Yengeni tedavi etmeye çalışıyorum. Yani bak size misafirliğe gelecektik. Gecenin kaçı oldu? Biz hala anca buraya kadar gelebildik.
Anlıyorum. Yürü oğlum yürü. Bu herifin kafasında ne hesap varsa sürekli bizim evi gözlüyor lan.
Ben de anlamıyorum abi.
He.
Hayati.
He, evet Cem.
Neredesin?
Nereye gidiyorsan düz git, düz. He, öyle evet.
Ben korkuyorum Hayati. Evimiz nerede bizim?
Doçent düzeyinde fobilerin var, cahilsin. Düş oraya da, düş orada da kır bir tarafını inşallah ya.
İçeri kimseyi almayın.
Tamam abi.
Kaldırım öküzü. İnsan bir kapıyı falan çalar. Hayvan! Çık git şimdi buradan. Üstümü değiştireceğim. Yürü.
Yaren seni her dilde seviyorum ama Fransızca ayrı bir hoşluk kattı, kabul et.
Bana bak Cevher misin nesin? Ki bak adına ilk defa ihtiyacım oluyor. Kaç hafta geçti ilk defa zikrediyorum. Gelmiyorum ben hiçbir yere. Değiştireceğim üstümü. Bas git yürü.
9000 fitte Diz dize olacağız. Pilot konuşacak ama ben seni dinleyeceğim. Paris'e geleceksin ve beni mutlu edeceksin.
Sen git bunları Paris'te Amelie'ye anlat. Beraber böyle küçük mutlulukların falan peşinden koşarsınız. Artık bilmiyorum nehirde taş mı sektirirsiniz? Yok efendim parmaklarınızı fasulye çuvalına mı batırıyorsunuz? O da olmadı pudingin kaymağını kaşıkla mı kırarsınız? Ne yiyeceksiniz bilmiyorum ama git bunları Amelie'nin küt saçlarına anlat. Yürü.
Bana her yer Şanzelize, bana her yer Yaren. Al bu bileti. Yarın uçağımız saat 5'te. Ha, çekini merak etme ben hallederim Zerdali.
Uy Zerdalim. Geri zekalı. Acaba anlatabilmem için anana Fransızca mı sövmem gerekiyor? Anlamıyorum ki ya. Üstümü değiştireceğim diyorum. 5 dakika içinde ne olacağım? Dışarı hadi.
Dışarıda bekliyorum ama. Tamam?
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
İstanbul iki yaka iki kıta, İstanbul yedi tepe tepe tepe. İstanbul içi beni dışı seni. Ulan İstanbul sen mi büyük ben mi büyük?